Merhaba dostlar, Amerika Birleşik Devletleri'nden selamlar, sevgiler. Bugün otuz Eylül iki bin yirmi beş, Amerika'daki ve dünyadaki gündeme dair birkaç noktaya değinmek istiyorum. Amerika'daki gündem büyük ihtimalle Türkiye özelinde Orta Doğu'yu ve Avrupa'yı da etkileyecek. Burada bugün gelişen en önemli hususlardan birisi sekiz yüz generalin, Amerikan generalin, Pentagon bünyesindeki sekiz yüz bir yıldız ve üzeri dört yıldıza kadar olan generallerin sekiz yüzünün Washington'ın hemen dışındaki Quantico dediğimiz bir askeri üste toplanmasıydı. Bu toplantıdan önce birçok spekülasyon yapıldı. İşte Çin'le savaş başlayacak veya İran'a çok büyük bir hareket yapılıyor veya Ukrayna'da çok büyük gelişmeler olacak şeklinde. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Hegseth bir konuşma yaptı. Trump da bir konuşma yaptı. Hegseth'in konuşmasında dikkati çeken bana göre en önemli husus iç tehdit vurgusuydu. Hegseth içte ve dıştaki tehditlere karşı ordumuz hazır olacak şeklinde bir açıklama yap-, yaptıktan sonra iç tehdit açı, e, vurgusunda bulundu. Bu Amerika'da çok büyük yankı buldu. E, bunun e, nedenlerinden birisi de Amerikan Anayasası'na göre ordunun, e, Pentagon'un e, ülke içi asayişte kullanımının yasa dışı olması, anayasaya aykırı olması ve e, bu Hegseth'in bu ifadesiyle artık ordunun, Pentagon'un e, yurt dışından ziyade yurt içine yoğunlaşacağı izlenimini verdi. Bu çok önemli bir şey aslında. E, bu içe yoğunlaşmanın e, emareleri aslında son bir, bir buçuk ayda görünmeye başlamıştı. E, Kaliforniya ve Illinois eyaletlerinde, Chicago ve Los Angeles şehirlerinde o eyaletlerin demokrat valileri istememesine rağmen Trump e, askerleri e, bu iki, bu iki şehre gönderdi. Bu çok büyük bir gelişme bana göre. E, dediğim gibi e, bu şekilde bir hareket, hareket olması, e, bir isyan, toplu bir isyan, yani eyalet genelinde toplu bir isyan, e, bir ayaklanma, bir e, işte çok büyük bir e, facia olmadıktan sonra bu şekilde bir ordunun bu şekilde kullanımı kesinlikle hoş görülmüyor Amerika Birleşik Devletleri'nde ve anayasaya göre. E, dolayısıyla bu çok büyük bir adım, önemli bir adım. Artık Amerika'nın e, dışarı dışarıdan ziyade içeriye yoğunlaşacağı anlamına geliyor. E, bu sekiz yüz generalin de e, işte e-mail yoluyla değil de ya da işte e-posta yoluyla değil de e, bizzat sekiz yüzünün de bir araya geldiği ve Trump'ın ve e, Savunma Bakanı'nın yaptığı bir konuşmayla bilgilendirilmesi de artık şunu gösteriyor. E, aslında Hegseth bunu söyledi konuşma sırasında. Yeni bir ordu kuruluyor. Amerikan ordusu yeni bir ordu kuruluyor. Generaller e, eğer bu yeni ordunun bir parçası olmak istiyorsanız işte başımızın üstünde yeriniz var. Fakat olmuyorsanız da lütfen artık emekliliğinizi isteyin. E, bu yeni kurulan orduda yer almayacaksınız demek istedi, söyledi. Bu da demek oluyor ki artık yeni bir ordu yapılanması var Trump yönetiminde ve bu ordu yapılanmasına karşı çıkabilecek e, generaller e, şimdiden uyarılıyor. Ve uyarılmanın da ötesinde e, son aslında son altı ayda birçok general ordudan atıldı, Amerikan ordusundan. Bunun en büyük nedeni de Biden döneminde e, bu e, D E I dediğimiz bir e, şey var. Yani eşitlik, işte siyah, e, zenciler e, ve kadınlar Amerikan ordusunda eşit olarak davran, e, iş bulacak şeklinde bir e, yapı var. Bu yapıya e, destek veren generaller, yani solcu generaller dediğimiz, bunlar görevden alındı. Şimdi bu gelen sekiz yüz generalin içinde de eğer bu işlere devam ederseniz sizin de e, ipiniz çekilecek mesajı verildi ve artık ordu, Amerikan ordusu e, içeride e, şeyi e, içeride asayişi sağlamaya yönelik bina edilmeye başlıyor. Bu da demek oluyor ki artık e, Trump yönetimi üç sene daha başta. Bu üç sene içinde Amerika'da artık bir askeri yönetim mi dersiniz ya da bir sıkı yönetim, state of emergency e, mi dersiniz? Bunlardan e, birisi mutlaka olacak. Onun e, emareleri görülmeye başlandı. E, bu sekiz yüz generalin toplanması da işte ordu içinde e, yani tırnak içinde e, rahatsız olan genç subayları e, biçmek için, yani ileride bir darbe girişimi ya da darbeye yeltenme girişimi olursa bunu kesinlikle e, ortadan kaldırmak istiyor Trump yönetimi. Çünkü artık ordu e, özellikle demokrat eyaletlerde konuşlanmaya başlayacak. Yani bir demokrat partinin bir tasfiyesi niteliğinde. Şimdi bu e, Şu demek oluyor, artık Amerika içe kapanıyor. Bunu defalarca söylemiştim. Ee, hayatın yarısından fazlası Amerika'da geçmiş birisi olarak söyleyebilirim ki iki bin yirmi altıdan itibaren, iki bin yirmi beşin sonu iki bin yirmi altıdan itibaren artık eski Amerika diye bir şey olmayacak. Kesinlikle e, çok değişim bekleniyor gelecek sene özellikle. Amerika içe kapanacak ve şu da önemli arkadaşlar, e, Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'dan, özellikle Avrupa'dan asker çekecek Amerika'ya. Yani artık Avrupa ve e, Rusya beraber baş başa kaldılar diyebiliriz. Bunu daha önce de söylemiştim. Bana göre dünya artık üçe bölündü. Bir Amerika'nın hegemonyasının olduğu Batı yarım yarımküre, the Western Hemisphere, bir de Rusya'ya verilmiş bir Avrupa, Avrupa Birliği ve artık Çin'e, Çin'in denetiminde olacak bir Hint Pasifik. Yani dünya üçe bölünmüş durumda. Dolayısıyla e, e, sonuç olarak şunu söylemek e, gerekiyor. Amerika içe kapanıyor. Amerika'da ordu yeniden yapılandırılıyor e, ve e, Amerikan askerleri büyük ihtimalle Avrupa'dan gelecek sene çekilmeye e, başlanacak. Dolayısıyla Türkiye, Amerika'nın bu içe kapanma hususunda Türkiye özelinde bakacak olursak Türkiye'ye bir alan açılıyor aslında. Ee, Rusya Ukrayna'da e, Ukrayna ile meşgul. İşte Çin Tayvan'la meşgul olacak. İşte Amerika e, Batı Yarımküre'de Venezuela, özellikle Venezuela'da bir savaş ilan edilmesi söz konusu. Ama e, Türkiye'de artık Orta Doğu özelinde bir alan açılıyor. Ve bu Orta Doğu'da da e, tek şey Türkiye'yi e, ilgilendiren konu artık İsrail olacak. Evet, İsrail demişken bir ikinci hususu e, şey yapmak istiyorum. Netanyahu'nun e, Trump'la görüşmesinden sonra bir yirmi e, küsür maddelik bir barış, tırnak içinde barış açıklaması yapıldı. Barış anlaşması açıklandı. Bunu e, bazı Arap liderleri e, dışında e, bunun uygulanacağına inanan kimse yok. Bu sanki Netanyahu için biraz zaman kazanma için yapılmış bir e, anlaşma. E, dünyaya bir e, işte e, imajımız zaten bozuldu, biraz imajımızı düzeltelim şeklinde yapılmış bir hareket. E, şunu söylemek gerekiyor. E, Tra- Netanyahu dünyaya işte barış vesaire derken kendi kamuoyuna e, İbranice e, savaş bitmedi, bu işi tamamlayacağız, işte vaat edilmiş topraklar vesaire diye açıklama yaptı. Yani e, şunu altını çizmek gerekiyor. Bu e, gelinen noktadan geriye dönüş yok İsrail için. Yani İsrail dese ki tamam işte ya biz kusura bakmayın et, biz şöyle yaptık barış olsun, ki böyle demeyeceği belli. Buradan artık geriye dönüş yok. Ee, Geriye dönüş olmaması ne demek? İleriye gidişin, yani bir sa- savaşın, o bölgenin daha da kızışmaya başlayacağının emareleri artık iyiden iyiye görülmeye başladı. Ben e, İsrail'i bir köpek balığına benzetiyorum. Biliyorsunuz köpek balıkları sürekli hareket etmek zorundadır. Yani ileriye doğru gitmek zorundadır ki bu e, şeylerinden e, hava alabilsin. Yani oradan e, nefes alabilsin e, e, balık olarak. İsrail de aynı şekilde dursa e, boğul, yani ölecek e, veya parçalanacak e, Orta Doğu e, özelinde baktığımızda. Dolayısıyla e, İsrail'in Gazze konusunda rölantiye, Gazze konusunu söylem bağlamında rölantiye alması demek artık İran'a yoğunlaşacak şimdilik e, İran'a yoğunlaşacak ve İran'la çok büyük bir savaşa hazırlanıyor e, e, anlamına geliyor. Tabii ki. Tabii İran'la savaş patlayınca Gazze'de otomatikman patlamış olacak. Yani Lübnan, İran, e, Gazze, Yemen e, ve kısmen Suriye cephelerinde İsrail bir kendini şey hissediyor. Yani kapana kısılmış hissediyor ve bunu genişletmek istiyor. Durduğu zaman, yani bu kam, İsrail kamuoyunda da bu şekilde durduğu zaman çökeceği e, inancı hakim. Dolayısıyla e, bu Trump e, Netanyahu görüşmesi e, göstermelik e, şeyden başka bir şey değil aslında. Onun için a, şeye hazırlanmak gerekiyor. Orta Doğu özelinde büyük bir savaşa hazırlanmak gerekiyor. Kaldı ki e, Netanyahu sürekli Tevrat'a e, vurgu yapan bir insan. E, Tevrat'ta da işte buralar vaat edilmiş topraklar, e, Süleyman Tapınağı yeniden yapılacak vesaire ifadeler var. Dolayısıyla bu söylemi e, söylemi fiili olarak da destekleyecek. E, hatta bu yıl olmazsa gelecek sene artık şey yıkılacak, tapınak yıkıla, e, Kubbetüs Sahra yıkılacak ve tapınak yıkılacak şeklinde birçok İsrail basınında, İsrail'in bu Yahudi e, inancında birçok söylem var. Dolayısıyla e, bu ilk yarı bitti mi diyelim artık, ne diyelim, bundan ikinci yarı artık daha da sert geçecek diyebiliriz. E, bugünün gündemi e, için bunları söylemek istedim arkadaşlar. Sorularınız ve önerileriniz olursa lütfen bu videonun altına e, paylaşın. E, İlerideki yapacağım videolar için de bir e, fikir e, fikriniz varsa, yapmamı istediğiniz e, videolar varsa konu konu olarak mutlaka belirtin. E, Amerika'dan e, çok selamlar, sevgiler. E, dualarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere.